Selamünaleyküm arkadaşlar. Gene kırmızı hünkârlarımızın, yerli hünkârlarımızın olduğu kümesteyiz. Şöyle şu kasaları yeni koyduk. Şu kısmı. Fark etmişsinizdir zaten. Kuşlarımız bu şekilde arkadaşlar. Hepsinin Allah'a şükür sağlıkları yerinde. Şurası arkadaşlar, şuradaki tepedeki tuğla biraz geriye kaymıştı. Biraz yağmurlar fazla yağınca su geçmiş buradan. O tuğlayı hemen düzelttik. Burası da kurur artık kendi kendine. Tuğla öne kaydığı için biraz su gelmiş o kısma sadece. Bakın zaten başka yerde su yok, ıslaklık yok. Oradaki tuğla kaymış arkadaşlar biraz. Bakın oradan su gelmiş. Islaklık duruyor hala. İki tane yavru vardı arkadaşlar şu kuşumuzun. Eşi kırmızı bunun aynı şekilde, biliyorsunuz zaten. İki tane yavrumuz vardı. Şurada aşağıda büyüdü onlar. Bakın şimdi nasıl oldular, size onları göstereceğim. Bir tanesi farklı bir renkli, diğeri gene bizim kırmızılarımıza benziyordu. Bakın arkadaşlar. Maşallah çok güzel oldu. Hemen pisledi. Gelelim. Elimde daha net gösterebilirim arkadaşlar. Işık açısı pek iyi değil. Bakın kuyruğundaki paraları görüyorsunuz. Kanadında da işlemeler var. Şöyle açtıralım. Biri buydu arkadaşlar. İnme kardeşim, yanına getireceğim diyecektim, uçtun. Suratıma çarpıyordu arkadaşlar. Bakın gülü, paçası, tepesi, her şey gayet güzel. Rengi de büyüdükçe kendini değiştirecek iyice. Göğüs kısmı kırmızı. Şu kısımlar böyle pal tarzı. Farklı bir renk. Kanadında beyaz işlemeler var dediğim gibi. Dur orada kardeşini de çıkartalım. Kardeşi de çok tatlı bir kuş. Bakın arkadaşlar. Bu renge bir şey deniyordu yanlış bilmiyorsam. Bu bizim kuşlarımızdan değil. Yani bizim kuşlarımızın renginden değil, farklı bir renk attı. Benim kırmızılarımı biliyorsunuz. Bu şekilde. Kanat işlemeleri daha açık genelde. Şöyle bazılarının biraz daha belirgin. Ama genelinin kanat işlemeleri daha açık. Kırmızısı biraz daha farklı bir kırmızı. Bakın bu yavrumuz değişik yani. <clears throat> Benim kuşlarıma göre.
Çok da sağlıklı büyüdüler. Biliyorsunuz annesi babası biraz babası pardon babası biraz hastalık atlattı. Üstünde eser kaldı hayvanın. O şekilde yumurtlattı. Yumurtaların ikisi döllü çıktı ve yavruların ikisi de sağlıklı bir şekilde büyüdü arkadaşlar. Çok da bakın sağlıklılar, cin gibi maşallah. Tutamıyoruz elimizde. Diğeri de burada. Büyük ihtimal bu erkek olur arkadaşlar. Çünkü iki yumurta çıkıyor güvercinlerde biliyorsunuz. Yüzde benim bildiğim yüzde seksen doksan ihtimal bir erkek biri dişi çıkıyor. Tabi bazen aksi durumlarda oluyor arkadaşlar, o belli olmuyor. Işık açısı çok iyi değil. Heh, şimdi renkleri belli olmaya başladı biraz. Hava da kapalı arkadaşlar, ondan dolayı olabilir. Işık yok, çok güneş vurmuyor. Havalar bozdu Bursa'da bu aralar. Bakın diğeri de burada. Bunlar kardeş arkadaşlar. Şöyle bir poz alalım sizden. Bu erkek olur büyük ihtimal. Niye diyeceksiniz? Daha iri duruyor arkadaşlar. Kafa yapısı da biraz daha kalın buna göre. Bunun boyut olarak da bu küçük. Kafa yapısı olarak da küçük. Büyüyünce nasıl bir rengi olacak acaba? Çok merak ediyorum. Bunda cin gibi be, rahat durmadı. Çekelim. Bunun da arkadaşlar şu işlemeleri iyice açılır. Kırmızıyla beyaz renkler iyice orantılı olur. Şöyle uç bir uçarken çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Heh. Seni de uçuralım bakalım kardeşine doğru, kuyruk işlemelerin falan gözüksün kanadındakiler. Gel bir daha. Biraz sizi yoracağız bu videoda. Ama gösterelim takipçilerimize bu güzellikleri. Heh, ışık şimdi daha iyi oldu arkadaşlar. Daha güzel çıkar şimdi. Tabi rahat dururlarsa. Görüyorsunuz arkadaşlar, göğüs kısmı kırmızı. Kanatları pal tarzı, üstü kırmızı benek gibi böyle. Maşallah çok güzeller.
Kardeşini de gösterelim şekilde. Heh. Kardeşi de bu şekilde. Kırmızı, beyaz işlemeli. Yeni yavrularımız, yumurtalarımız da var. Bakın burada yumurtalar var. Burada top, tospik bir yavru var. Bakın. Bakalım bu nasıl bir yavru olacak. Bayağı iri gözüküyor arkadaşlar. Tek bir yavru bir de. Bakın şimdi. Size şöyle göstereyim. Kafa yapısına bakın. Akbaba gibi <laughs> maşallah. Şöyle göstereyim. Kafa yapısı falan bayağı iri. Koyalım yerine. Hem de bu tek olduğu için arkadaşlar daha iri olur yani. Daha iyi bakar anne babası. İki yavruya bakmaktansa tek yavruya bakmak daha kolay. Anne baba tek yavruya gücünü harcayacağı için yavru daha besili, iri bir yavru olur. O yavruları küçükken göstermiştim. Şimdi maşallah kocaman oldular. Biri burada, diğeri de orada arkadaşlar. Tekrar büyüyüp tüylerini dizdikleri zaman gene zaten sürekli videolarını çekiyorum. Gene ayrıntılı bir videolarını çekerim onların büyüdükleri zaman biraz daha. Tüylerini dizsinler iyice. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Güzel renkli çıkan yavrularımızı gösterdik. Babalar da indi bu arada, yanlarına bakın. Baba böyle. Anne bu kırmızılarımızdan arkadaşlar. Hangisi bilmiyorum. Büyük ihtimal bakalım. Heh, bu. Bu arkadaşlar, evet, pembe yüzüklü. Erkeğimizin ayağında da pembe yüzük var. Karışmasın diye. Bu arkadaşlar dişisi. Erkek gibi maşallah. Çikolata dişiyi dövdü. Çikolata dişinin erkeği de burada. Onların da çok güzel bir yavrularını aldık. Burada büyüttük arkadaşlar. Ana kümesimize saldık buraya. Ona da beş ayarlayıp eşe geldiği zaman belki bu tarafa atabiliriz. O da çok güzel arkadaşlar. Babası gibi iri. Annesi gibi minyon tipli durmuyor çok. Neyse arkadaşlar. Kapanış yapacaktım. Yapamadım gene. Kendinize çok iyi bakın diyelim arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz like butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz videolarıma göz atıp abone de olabilirsiniz. Beğenirseniz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar tekrardan. Görüşmek üzere diyelim.